Türkiye'de işçi sınıfının buz kıran gemisi diye adlandırdığımız iş arkadaşlarımızı başkanımız bize emanet etti. Biz de uzun yıllardır çalışma hayatının içerisindeyiz. otuz beş yıl oldu. yirmi küsur yıldır profesyonel sendikacılık yapıyorum. Erdemir'de olmaktan, Erdemli işçilerimle beraber yol yürümekten ben de çok keyif alıyorum. İyi ki sizi daha önceden tanıyordum ama şimdi bölgenizden de sorumlu bir genel başkan yardımcısı olarak da çok mutluyum. Bunu özellikle belirtmek istedim.
Aslında iş kazalarının yüzde doksan sekizi öngörülebilir ve önlenebilir kazalardır. E, bu anlamda yani altı, her gün altı işçimizi maalesef kaybediyoruz değerli arkadaşlar. Tabii bu anlamda sendikalar son derece önemli. Türk Metal Sendikası bu konuda gerçekten iş yerlerinde e, azami dikkat ve özen gösterilmesi noktasında büyük bir çaba sarf ediyor ve Türk Metal Sendikası'na bağlı iş yerlerinde e, kaza oranları, yaralanma oranları, ölüm oranları düşük. Ereğli Demir Çelik Fabrikaları hem Tat Metal, hem Gersem, e, hem de Ersem e, Türkiye'nin e, önemli ve güzide kuruluşları. Özellikle Ereğli Demir Çelik Fabrikası kurulduğundan bugüne kadar Türk ağır sanayisini sırtında taşımış ve Türkiye'nin ekonomisine, büyümesine e, çok büyük önemli katkılar sağlamış. Sadece bizim bölgemizin değil, Türkiye'nin göz bebeği olan bir kurum değerli arkadaşlar. Tabii ki böyle bir kuruluşun Ereğli'mizde kurulup ülke sanayisine katkı vermesinden dolayı biz de son derece mutluluk duyuyoruz bundan. Tabii buradaki en büyük katkı da siz değerli işçilerimiz, değerli arkadaşlar. Sizler alın terinizle çalışarak üreten Türkiye'ye, büyüyen Türkiye'ye çok önemli katkılar sunuyorsunuz. Erdemir'le ilgili biz o dönem özelleştirmelere karşı çıkmıştık ama en sonunda OYAK grubunun bu güzide kuruluşu almasıyla birlikte aslında bir nebze rahatladık. Çünkü OYAK kurumu da değerli arkadaşlar Türkiye'nin en büyük emeklilik kuruluşudur ve Türkiye'nin yine göz bebeği olan kuruluşlarından birisi. Zonguldak'ımıza ve Türkiye'mize hayırlı olmasını diliyorum, saygılar sunuyorum.
Değerli arkadaşlarım, değerli arkadaşlarım diyorum çünkü ben de bir sağlık emekçisiyim. Buradaki arkadaşlarımın birçoğunu da tanıyorum. Ve bütün samimiyetimle söyleyebilirim ki hepinizi çok seviyorum. Çünkü bu şehir için, bu ülke için ne kadar kıymetli olduğunuzu biliyorum. Emeğin, üretmenin bedeli çok ağır.
Bu ağırlıktan dolayı hepinize tekrar tekrar saygılarımı sunuyorum. Sağ olun. Bugün maalesef Türkiye'de hem iş güvenliği, iş sağlığı, aynı zamanda haklar, hukuklar açısından istediğimiz düzeyde olmadığımızı hepimiz biliyoruz. Maalesef çalışma örgütünün verilerine göre Türkiye'de işçi ölümlerinin oranları bakımından dünya sıralamasının önlerindeyiz. Ve beraberinde yine sendikalaşma açısından da dünya sıralamasının maalesef altındayız. İşte bu nedenden dolayı hepinize söz veriyorum kendi adıma, hem sendikalaşma adına hem de iş sağlığı güvenliği adıma eline gel, elimden gelen her şeyi yapacağım. Hakkınızı, hukukunuzu savunmakla inşallah istenilen düzeye ülkemizi getireceğiz. Aynı zamanda Sayın Başkanım, bölgemizin en büyük sivil toplum kuruluşu olan Türk Metal Sendikası'nın bölgedeki işçiye vermiş olduğu hem sağlık hem güvenlik hem de imkanlar açısından şimdiye kadar bütün hizmetlerinden ötürü de sendikamıza çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar.
İnsana sevgi, emeğe saygı mottosu Türk Metal Sendikası'nın benim çok sevdiğim bir e, sloganı. Biz de aynı düşünceleri tamamen paylaşıyoruz. Emekçi dostlarımızın her zaman yanında olmak istiyoruz. Neden bunu istiyoruz? Bizim hedefimiz sermayenin hakim olduğu değil, emeğin hakim olduğu, emeğin en büyük değer olduğu, emeğe saygı duyulan, emeğin baş tacı yapıldığı bir dünya istiyoruz. Emekçi dostlarımızın hak ettiklerini kazanabilmelerini ve bu kazançlarını daha terleri soğumadan ellerine alabildikleri bir dünya istiyoruz. Hakça kazanabildikleri, refah içerisinde yaşayabildikleri, çocuklarının geleceklerini kaygıyla değil, güvence içerisinde görebildikleri bir dünya olsun istiyoruz. Bunun için mücadele ediyoruz. Bu mücadelede de Ereğli'deki emekçi kardeşlerimizin ülke çapında da olduğu gibi Ereğli'de de her zaman yanlarında olan başarılı çalışmalarını da gözlemlediğimiz sendikamızı da ben tebrik ediyorum. Bundan sonraki çalışmalarında da artan, daha artan başarılar diliyorum. Emekçilerimizin hak ettikleri bir dünyaya kavuşmalarını diliyorum. Artık hiçbir işçinin ölmediği, hiçbir emekçinin hayatını kaybetmediği, sadece para kaygıları nedeniyle gerekli önlemler alınmadığından iş sakatlıklarına maruz kalmadıkları bir dünya istiyoruz. Bunların önlemlerinin alınmasını istiyoruz. Yönetime de çok başarılar diliyorum. Biz her zaman emekçilerle birlikteyiz. Her zaman yanınızda olacağız. Yanınızda olmaktan mutluluk ve gurur duyuyoruz. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Kongrenin e, Ereğli'mize, Türkiye'mize hayırlı olmasını diliyorum. Bu kürsüden bu kürsüden siyaset yapmayacağımı, Ereğli'de yaşadığımızı, Ereğli'deki işçi kardeşlerimizle zaten sürekli birlikte olduğumuzu, onların haklarının da sonuna kadar savunulduğunu, Ereğli'deki Türk Metal Sendikası'nın yöneticileri, şu anki mevcut başkanı uzun dönemdir tanırız. E, işçi ahlakıyla, işçilerin hakkını savunmakla kendini adamış bir kardeşimiz. Ben Ereğli'mize, işçi, çalışan kardeşlerimize bu kongrenin hayırlı olmasını diliyorum. Bu kürsülerden de siyasetin yapılmaması gerektiğini düşünenlerdenim. Hepsinin görüşlerine saygı duyuyoruz. Ereğli'mize inşallah faydalı olurlar. Bu kongrenin Ereğli'ye hayırlı olmasını diliyor, saygılar sunuyorum.
Biz de divan olarak Rami Bey'e dilek ve temenni için çok çok teşekkür ediyoruz.
Genel Başkanımız Sayın Pervin Kavlak'ın ve Genel Başkan Yardımcımız Sayın Halil Fakih Erdal'ın bizlere vermiş olduğu destekler ile bu süreçte her zaman yanımızda olduğunuz için, teveccühünüz ve destekleriniz için şahsım ve yönetim kurulu adına teşekkür ederim.